Merhaba arkadaşlar, Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Erkan Mericden göz okşayıcı, göz kamaştırıcı, muhteşem deniz manzaralı fotoğraflar geldi. Buyurun izleyin arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü müthiş fotoğraflar sonuna kadar izlediğinizde kaçırmayabilirsiniz. Ve çok güzel fotoğrafları, birbirinden yakışıklı halleri, muhteşem fotoğrafları gelmekte devam ediyor. Erkan Meriç tüm sevenleri için her gün yepyeni paylaşımlar yapıyor. Deniz manzaralı, muhteşem, göz okşayıcı, çok karizmatik fotoğraflarını sevenleriyle paylaşmakta devam ediyor. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç her gün tatili boyunca gezdiği yerleri, arkadaşlarıyla beraber olduğu anıları ve birçok fotolarını sevenleriyle paylaşıyor. Bunun için teşekkürler.